Ayşe'nin Konya'ya gidişi çok olaylı oldu.
Git al çocuklarını.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Ayşe çocuklarını gitti ve Zeynep Hanım'dan aldı. Ayşe biliyorsunuz Zeynep Hanım da zaten kavgalıydı ve Zeynep Hanım bu çocuklara bakamayacağını ve Ayşe'den hiçbir şey olmayacağını tekrar tekrar dile getirdi. Ayşe ise ben çocuklarıma bakarım, bizim evimiz büyük, babamgil yeni bir ev tuttular 3+1 ve orada ben bu çocuklara bakarım dedi. Zeynep Hanım ise sanmıyorum sen bu çocukları rezil rüsva edeceksin dedi. Ali ise oradan Ayşe'yi süzüyordu. Ayşe ise Ali'yi süzüyordu. Fakat Ayşe Ali'nin kendisine baktığını savundu. Aslında öyle bir şey yoktu. Bizi izlemeye devam edin.